Oğlum alan geliyor.
Marco üstünde adam.
Adam önünde solunda oğlum adam.
Solunda.
Bir tane daha. Bir tane daha.
At bir daha.
Şeyi mermi değiştir kanka diğer silahını.
Aynen.
R'ye bas.
Eğil lan eğil. Öleceksin.
Gaz geliyor orada 3 saniye.
Kalk vur amına koyayım onun beynine.
Çık şuradan çık, öleceksin. Öldün zaten, öldün. Öldün.
Oğlum nasıl tek yemeyi başarıyorsunuz amına koyayım her gördüğünüz adama? Spot yok, cover yok. Bura ne amına koyayım?
Oğlum sen getirdin bizi oraya pezevenk. Şimdi konuşturacağım bizi. Oğlum bu bizi götürürken demedi mi? Bize kapanacak orası bana bırakın.
Ya kapanmam da